Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu anda dönüşüm merkezindeyiz. Gördüğünüz gibi yalnızım. Hepimiz gibi inzivadayım. Kedimle birlikte buradayım. Ve bir önceki videomda söz verdiğim gibi size Nisan ayındaki göstergelerin bu sefer sizin burcunuz üzerindeki etkilerinden bahsedeceğim. Hadi gelin başlayalım, hiç bekletmeyeyim sizleri. Koç ve yükselen burcu Koç olanlar için Nisan ayına baktığımız zaman bir kere Merkür'ün Nisan'ın on birinden yirmi yedisine kadar Koç burcunda olduğunu görüyoruz. Merkür bu sefer bayağı hızlı hareket ediyor, hızla geçiyor Koç burcunu, yani sizin burcunuzu. Neler yaşayacaksınız? Bir kere iletişim ön planda olacak Nisan ayında hayatınızda. Yepyeni kararlar alabilirsiniz. Hayatınızla ilgili çok önemli kararlar alabilirsiniz. Yazmak, konuşmakla ilgili avantajlarınız ön planda olacak. Eğer aşkınızı anlatmak istediğiniz biri varsa da bunu da ifade etmek için çok doğru bir dönemdesiniz. Ve Venüs'e baktığımız zaman Venüs'ün üç Nisan'dan başlayarak aylar boyunca bu sefer İkizler Burcu'nda olduğunu görüyoruz. Çünkü bir retro süreci var Mayıs ayında ve sizin haritanızda bunun etkilerine baktığımız zaman özellikle haritanızın üçüncü evi aktive olacak. Yani yine iletişim konuları hayatınızda çok büyük bir önem taşıyacak. Sözleşmelerle ilgili önemli gelişmeler olabilir. Ulaşım, haberleşme, seyahatler, bunlar ön plana çıkacak. Tabii inşallah hepimiz inzivadan çıkmayı başarabilirsek ve de kardeş ve kuzenlerinizle sevgi bağlarınızın güçlenebileceği bir dönemden geçiyorsunuz ve onlardan destek alabilirsiniz. Mars'a baktığımızda Mars'ın bütün bir ay boyunca Kova burcunda olduğunu görüyoruz. Sürekli olarak haritanızın on birinci evini aktive ediyor. Hayallerinizin peşinden gitmek için kendinizi daha motive hissedeceksiniz. Ancak bazı arkadaşlarınızla aranızda gereksiz tartışmalar olabilir. Mümkün olduğunca rekabetçi olmadan ve öfkeli olmadan hareket etmeye çalışın. Ve de yeni ay fazına baktığımızda yirmi üç Nisan'da Boğa burcunda gerçekleşeceğini görüyoruz yeni ayın. Umut vaat eden bir yeni ay bu ve sizin para evinizde gerçekleşiyor. Yani yavaş yavaş yirmi üç Nisan'dan itibaren maddi durumunuzu toparlamanız da mümkün olacak gibi görünüyor. Ve geliyoruz kimlere? Boğa ve yükselen burcu boğa olanlara.
Boğalar biliyorum bu aralar biraz zorlanıyorlar. Uranüs onların üzerinde bir yıldır ve hayat onları değişmeye zorluyor. Şimdi neler olacak bakalım boğa burçlarına. Merkür on bir Nisan'la yirmi yedi Nisan arasında Koç burcunda olduğu için biraz yalnız hareket etmek isteyebilir boğa burçları. Şu anda zaten hepimiz yalnız hareket ediyoruz. Mart ayı içerisinde hepimiz bir inzivadayız. Ve de boğaların yalnız kalma isteğinde biraz daha artış görüyorum. İçe dönüş görüyorum ve hayatlarını değerlendirecekler. Özellikle hayatlarında neyi değiştirmek istedikleriyle ilgili kararlar almak isteyecekler. Kendilerini daha spiritüel hissedebilirler. Mistisizmle ilgili çeşitli çalışmalarda yapabilirler ve bağımlılıklarından arınmak için aktif adımlar atabilirler. Ve Venüs'e baktığımızda Venüs'ün üç Nisan'dan başlayarak çok uzunca bir dönem İkizler Burcu'nda olacağını görüyoruz. Sizin para evinizi aktive ediyor. Parayla ilgili gelişmeler hayatınızda çok ön planda olacak. Ee, Nisan ayında bu konuda avantajlısınız ancak Mayıs ayında dezavantajlı olacaksınız. Bu yüzden Nisan'da e, uygulayacağınız kararları net, doğru ve sonuçları düşünerek uygulamanız gerekiyor. Ve Mars'a baktığımızda Mars'ın bütün bir ay boyunca Kova burcunda olduğunu görmekteyiz. Sizin haritanızın yine önemli bir alanını onuncu evinizi etkiliyor. Kariyerinizle ilgili, hedeflerinizle ilgili mücadele etmeniz gerekebilir. Ve de kendinizi gereksiz bazı çatışmalar içerisinde ve tartışmalar içerisinde bulabilirsiniz. Ve ay fazlarına baktığımızda yirmi üç Nisan'da sizin burcunuzda bir yeni ay var. Hayatınızda yenilik vaat ediyor, başlangıç vaat ediyor hayatınızda. Değişime daha açık olmaya çalışın ilişkilerinize yönelik olarak. Ve şimdi geliyoruz kimlere? Yükselen burcu ikizler ve ikizler olanlara doğru geliyoruz. Benim de yükselenim ikizler. Bakalım hepimiz için ne olacak bütün yükselen burcu ikizler olanlar için. Baktığımızda bir kere Venüs birinci eve yani ikizler burcuna doğru hareket ediyor. üç Nisan'da bayağı bir uzun burada kalacak. Çünkü Mayıs ve Haziran ayında bir geri harekette olacak. O yüzden ikizler burcu önce kendini çok şanslı hissedebilir ve çok yaratıcı hissedebilir. Ancak Mayıs ve Haziran aylarında ilişkilerine çok dikkat etmesi gerekecek. Şimdiden ilişkileriyle ilgili sağlam temeller atması gerekiyor. Doğru bir dengeyi oluşturması gerekiyor İkizler Burcu'nun. Ve Merkür'e baktığımızda Merkür'ün de on bir ile yirmi yedi Nisan arasında Koç burcunda olduğunu görüyoruz.
İkizler Burcu'nu özellikle arkadaşlar alanında etkiliyor. Arkadaşlarıyla daha çok iletişim kurmak isteyeceği bir dönem ve hayallerinin peşinden gitmekle ilgili etkin kararlar alacağı bir döneme işaret ediyor. Ve Mars'a baktığımız zaman Mars'ın ay boyunca Kova burcunda olduğunu görüyoruz. İkizler Burcu'nu nasıl etkiliyor diye baktığımız zaman özellikle hayat felsefesiyle ilgili bir değişim var. Yüksek eğitimiyle ilgili daha aktif girişimlerde bulunması gerekebilir ve de eğer varsa hayatındaki hukuki konularla ilgili daha fazla mücadele içinde olacağı bir döneme işaret ediyor. Ve şimdi geliyoruz yengeç burçlarına. Yengeç ve yükselen yengeçler bakalım Nisan ayında ne yapacaklar? Bir kere Merkür'ün on bir Nisan ve yirmi yedi Nisan arasındaki Koç burcundan geçişine baktığımızda Yengeç burcunu kariyer evinden etkiliyor. Hedefleri ve kariyeriyle ilgili önemli kararlar alabilir yengeçler. Ve Venüs'e baktığımızda Venüs'ün de üç Nisan'dan itibaren İkizler Burcu'nda olduğunu görüyoruz. Çok uzun bir süre orada kalacak. Mayıs ve Haziran'da dediğim gibi retroları var. O yüzden ikizler etkisini Yengeç Burcu çok hissedecek haritasında. Özellikle bir içe çekilme dönemi yaşayabilir. Biraz insanlardan uzaklaşmış hissedebilir kendini zihnen ve bedenen. Şu anda hepimizin yaşadığı gibi aslında. Ve de daha fazla hayal edebilir. Yaratıcılığını daha fazla kullanabilir. Spiritüel çalışmalara daha fazla vakit ayırabilir hayatında. Ve Mars'ın ay boyunca Kova burcunda oluşu, yükselen yengeçlerin hem sağlığına dikkat etmeleri gerektiğini bize söylüyor. Krizleri, krizleri iyi yönetmeleri gerektiğini söylüyor. Risk ve tehlikeli durumlardan uzak durmaları gerektiği konusunda da uyarıyor Yengeç burcunu. Kredi, borç, alacak ve miras konuları ile ilgili de daha fazla mücadele etmeleri gerekebilir. Ve de yirmi üç Nisan'daki Boğa burcundaki yeni aya baktığımızda sizi nasıl etkiliyor diye düşündüğümüzde özellikle kardeş, kuzenlerden destek göreceğiniz bir süreç başlıyor ve hayatınızda yeni kararlar alarak belki de yeni bir eğitime başlamanız mümkün görünüyor. Ve buradan nereye geliyoruz? Buradan aslan ve yükseleni aslan olanlara doğru geliyoruz. Onlar Merkür'ün Koç burcundan geçişiyle birlikte Nisan ayında ne gibi kararlar alacaklar diye düşündüğümüzde özellikle Eğitim yaşantılarıyla ilgili önemli kararlar alabilirler. Hayatlarındaki hukuki konuları çözümlemek için karar alabilirler ya da bir hukuki davayı başlatmak için de olabilir bu. Ee, ve de hayata bakışlarının çok ciddi bir değişim geçireceğini düşünüyorum. Çünkü dokuzuncu evleri etkileniyor ve onların hayat felsefesiyle de ilgili bu alan. Ve Venüs'ün üç Nisan'da İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte aylarca sürecek olan bir Venüs İkizler etkisi alacaklar. Çünkü Venüs İkizler Burcu'nda retro olacak Mayıs ve Haziran aylarında. Özellikle arkadaşlık alanları etkileniyor aslanların. Şimdi burada ilk başta Nisan ayında bu arkadaşlık alanında bir genişleme, bir rahatlama, arkadaşlardan gelen destek söz konusu olabilir. Ancak Mayıs ve Haziran'da bu alanlarda ciddi bir karmaşa ortaya çıkabilir. Arkadaşlarının arasında kalabilirler, belirli kavgaların, belirli tartışmaların arasında kalabilirler. Dedikodu, iftira ve yalan rüzgarları esebilir hayatlarında. Temkinli olmaları gerekiyor. Ve Mars'ın ay boyunca Kova burcunda oluşu Aslan burcunu ilişkiler alanında etkiliyor. Yani sevgili aslanlar, uzun ilişkileriniz, evliliğiniz ve ortaklıklarınızla ilgili bazı pürüzler çıkabilir. Kendinizi gereksiz bir gerilim içerisinde bulabilirsiniz. Mümkün olduğunca sakin hareket etmeniz gerekiyor. Ve yirmi üç Nisan'daki Boğa burcundaki yeni ay size olumlu gelişmeleri getirecek. Kariyerinizle ilgili ve hedeflerinizle ilgili kendinizi daha şanslı ve daha yenilikçi hissetmeye başlayacaksınız. Ve şimdi geliyoruz Başak burçlarına. Başak ve yükselen burcu Başak olanlara doğru geliyoruz. Nisan ayına baktığımızda on bir Nisan'la yirmi yedi Nisan arasında Merkür Koç burcunda olduğu için özellikle haritalarının sekizinci evi etkileniyor. Yani Başaklar bu ay özellikle paylaşılan maddi kaynaklarla ilgili önemli kararlar alacaklar. Kredi konuları, borç konuları ile ilgili önemli kararlar alacaklar. Endişelerinin biraz yüksek olduğu bir ay olabilir. Zaten Başak Burcu biliyorsunuz biraz takıntılı bir burçtur. Ee, ve virüs salgınıyla birlikte de en çok Başakların aslında e, obsesyonlarının tetiklendiğine şahit oluyorum. Özellikle hijyen ve sağlıkla ilgili. Gerçi biliyorsunuz bu e, virüsün Türkiye'de ilan edildiği gün Başak Burcu'nda bir dolunay olmuştu ve hepimiz Başak Burcu gibi davranmaya başladık. Yani hepimizde aslında bu hijyen ve sağlık takıntısı oluştu. Artık hepimiz biraz Başak gibiyiz.
Ve neredeydik? Başak Burcu'na ne olacağında kalmıştık Nisan ayında. Şimdi gelin tekrar ona bir bakalım. Venüs İkizler Burcu'na geçiyor üç Nisan'da. Aylarca orada hareket edecek. Başak Burçlarını nasıl etkiliyor diye baktığımızda onların haritasının onuncu evini etkiliyor. Kariyerleriyle ilgili çok önemli gelişmeler var. Ama Nisan ayında bu gelişmeler daha olumlu görünürken Mayıs ve Haziran ayında olumsuza dönebilir Venüs Retro ile birlikte. O yüzden şimdiden ne yapacaklarsa kariyerleriyle ilgili yapsınlar. Mayıs ve Haziran'da hareket etmeleri daha zor olabilir bu alanda. Ve yirmi üç Nisan'daki Boğa burcundaki yeni ay güzel bazı etkileri getiriyor. Nihayet hepimizin hayatına diyelim. Başakları nasıl etkilediğine baktığımızda bunun özellikle hayatla ilgili biraz daha olumlu düşünme fırsatları olacak ee, ve eğitim hayatlarıyla ilgili bazı problemleri çözümleyebilirler. Ve şimdi geliyoruz burçlar kuşağının ikinci yarısına, yani Terazi burcuyla başlatıyoruz. Ne diyoruz Terazi burcuyla ilgili? Terazi ve yükselen teraziler bu Merkür'ün Koç'tan geçişiyle birlikte on bir Nisan'dan yirmi yedi Nisan'a kadar özellikle ilişkileriyle ilgili kararlar alacaklar. Evlilikleri, ortaklıkları ve uzun ilişkileriyle ilgili kararlar alacaklar. Önemli kararlar olacak bunlar. Ve Venüs'ün İkizler Burcu'na geçişinin onları nasıl etkilediğine baktığımız zaman üç Nisan'dan itibaren aylar boyunca Venüs İkizler'de olacak. Burada terazi burçları özellikle kendi hayat felsefelerini de sorgulayacaklar. Uluslararası bağlantıları ile ilgili önemli gelişmeler yaşayabilirler. Eğitim hayatları ile ilgili önemli gelişmeler yaşayabilirler. Ancak Mayıs ve Haziran'da bu Venüs geri gideceği için İkizler Burcu'nda bazı sıkıntıları da olabilir. Şimdiden uyarayım. Özellikle hukuki problemlere dikkat etmeliler hayatlarında ve yurt dışı bağlantılı işleri ve eğitim hayatları ile ilgili çıkabilecek problemlere şimdiden hazırlıklı olmaları gerekiyor. Ve Mars ay boyunca Kova burcunda olduğu için aşk hayatlarında da tansiyon yüksek, kendilerini normalde olduklarından daha sinirli hissedebilirler. Sevgilileriyle bazı gereksiz tartışmaların içine girebilirler. Libidolarının da çok güçlü olacağı bir dönem, bunu yaratıcılığa dönüştürebilirler. Ve yirmi üç Nisan'daki Boğa burcundaki yeni ay olumlu diyebileceğimiz etkileri gündeme getiriyor. Başkalarından maddi destek görmeleri mümkün olabilecek. Bazı borç alacak konularını çözmeleri yine mümkün olabilecek. Şimdi geliyoruz Akrep Burcu'na. Türkiye'nin burcu da Akrep biliyorsunuz.
Ee, bakalım Akrep Burcu'na neler oluyor? Bir kere on bir Nisan'la on yedi Nisan arasında Akrep Burçları için Merkür geçişi büyük bir önem taşıyor. Merkür Koç burcundan geçiyor ve haritaların altıncı evini aktive ediyor. Yani sağlıklarıyla ilgili ve günlük rutin işleriyle ilgili bir alanda bu etki var. Sağlıklarına dikkat etmeleri gerekiyor. E, diyet, detoks gibi konularda e, önemli kararlar alabilirler ve günlük rutin işlerini çözümlemekle ilgili ciddi kararlar alabilirler. Ve Venüs'ün üç Nisan'da İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte haritalarının sekizinci evi aktive olacak ve aylar boyunca bu aktivasyon devam edecek. Venüs çünkü geri gidecek Mayıs ve Haziran aylarında. sekizinci evlerinden dolayı ee, özellikle Nisan ayında başkalarından gelen maddi kaynaklar açısından şanslı olabilirler. İlişkilerinde kendilerini çok daha derin ve tutkulu hissedebilirler. Ancak Mayıs ve Haziran ayında bu ilişkilerdeki krizlere dönüşebilir. Şimdiden önlem almaları gerekiyor ve de kredi borç alacak konularında da Mayıs ve Haziran'da sorun yaşayabilirler. Bu yüzden hazır para akarken bunu tutmaları ve doğru yatırımlar yapmaları gerekiyor. Ve Mars ay boyunca Kova burcunda olduğu için akrepler özellikle dördüncü ev etkilerini de çok yoğun alıyorlar. Ev, emlak, arsa konuları ile ilgili çatışmalar içerisine girebilirler, ikilemler yaşayabilirler ve mücadele etmeleri gerekebilir. Miras konuları da buna dahil ve anne babalarından istedikleri desteği göremeyebilirler. Bu yüzden kendi güçlerine inanarak tek başlarına hareket etmeleri gerekiyor. Ve yeni aya baktığımız zaman yirmi üç Nisan'da Boğa burcunda gerçekleşiyor. Akreplere bu sefer ilişkileriyle ilgili fırsatlar getirmeye başlıyor. Bazı ortaklık fırsatları da karşılarına çıkabilir. Ve geliyoruz yay burçlarına. Yay ve yükselen burcu yay olanlar bakalım nasıl etkiler alıyorlar Nisan ayında. Bir kere Merkür on bir Nisan'la yirmi yedi Nisan arasında Boğa burcunda, pardon Koç burcunda olduğu için yaylar üzerinde önemli bir etkisi oluyor. Çünkü Koç burcu yayların beşinci evinde, yani aşkla ilgili, ilişkileriyle ilgili önemli kararlar alacaklar Nisan ayında. Yaratıcılıkları çok yüksek olacak. Özellikle sanatla ilgilenen yaylar çok güzel projeler ortaya koyabilirler. Ve aynı zamanda çocuk yapmakla ilgili karar alabilecekleri bir dönem bu.
Venüs'e baktığımız zaman Venüs üç Nisan'dan itibaren İkizler Burcu'na geçiyor ve aylar boyunca İkizler Burcu'nda kalacak. Mayıs ve Haziran'da retrosu olacak ve yayların ilişki alanını aktive edecek. Uzun ilişkiler, evlilikler ve ortaklıklarla ilgili önce çok şanslı hissedecekler. Ancak Mayıs'ın ortalarından itibaren Venüs geri gideceği için orada bazı sıkıntıları olabilir. Demek ki şimdiden ilişkilerindeki dengeyi doğru bir şekilde sağlamaları gerekiyor. Yani gerçekçi olmaları gerekiyor. Ve ay boyunca Mars Kova burcunda olduğu için iletişim alanları da çok yoğun. Bazen iletişim kurarken yalnız fazla hararetli ve kırıcı olabilirler. Bunu yapmamaları gerekiyor. Ve bu kırıcılık özellikle kardeş, kuzen ve komşu ilişkilerinde onların başını ağrıtabilir. Ayrıca araba kullanırken de daha temkinli hareket etmeleri gereken bir aydan geçiyorlar. Ve ay sonuna doğru yirmi üç Nisan'da güzel bir yeni ay gerçekleşiyor. Boğa burcunda baktığımız zaman haritalarının altıncı evi aktive oluyor. Günlük rutin işlerini halletmekle ilgili avantajları başlıyor. Günlük sorunları daha rahat çözebilirler. Ve geliyoruz Oğlak burçlarına. Oğlak ve yükselen Oğlak olanlar bakalım ne yapacaklar Nisan ayında. Bir kere Koç'taki Merkür geçişi on bir Nisan'la yirmi yedi Nisan arasında yükselen Oğlak olanlar için önemli. Çünkü kökleri, yerleşimleri, ev hayatlarıyla ilgili, miras konularıyla ilgili çok önemli kararlar alabilirler. Anne babalarıyla iletişimleri çok önem taşıyacak onlar için, kararlarında anne babalarının da etkisi olabilir. Ve de Venüs üç Nisan'da İkizler Burcu'na geçiyor. Aylar boyunca İkizler Burcu'nda kalacak bu sefer retro hareketi de olduğu için Mayıs ayında. Nasıl etkiliyor yükselen oğlakları ve oğlak burçlarını diye baktığımızda özellikle altıncı evleri, yani çalışma hayatları ile ilgili bir güzelleşme süreci, daha fazla fırsat, daha fazla avantaj hayatlarına akmaya başlayacak ve sağlıkları ile ilgili de destek görecekler astrolojik olarak, daha iyi hissedecekler. Ancak Mayıs'ın ortalarına doğru bir Venüs retro başlıyor ve neredeyse Haziran'ın sonuna kadar sürüyor. Yükselen oğlakların özellikle o süreçte hem sağlıklarına dikkat etmeleri gerekiyor hem de günlük rutin işleri bu sefer aksamaya başlayabilir. Yani şimdiden bu işleri oturtsunlar rayına, yapacakları projeleri şimdiden gerçekleştirsinler ve sunsunlar. Çünkü Mayıs'ın ortalarından itibaren bu konularda zorlanabilirler. Ve ay boyunca Mars Kova burcunda olduğu için oğlakların para evini etkiliyor. Yani Maddi yatırımları ön planda olabilir. Ee, biraz daha fazla mücadele etmeleri de gerekebilir para anlamında. Ama doğru yatırımları yaparlarsa demin bahsettiğim o Venüs Retro'nun etkilerini de bertaraf edebilirler Mayıs ayında. yirmi üç Nisan günü Boğa burcunda bir yeni ay görüyoruz. Yükselen oğlaklar ve oğlaklar için çok önemli. Çünkü beşinci evleri canlanıyor. Özellikle Mayıs ayında, tabii Venüs Retro biraz onları zorlasa da yeni bir aşk hayatlarına gelebilir. Daha keyifli, daha yaratıcı hissedebilirler kendilerini ve çocukları ile ilgili güzel gelişmeler olabilir. Ve şimdi geliyoruz kova ve yükselen kovalara. Onlar nasıl etki alıyor diye baktığımızda bu Merkür'ün on bir Nisan'la yirmi yedi Nisan arasındaki Koç burcundaki geçişi onları da etkiliyor. Haritalarının özellikle üçüncü evinden bu etkiyi alıyorlar. İletişim trafikleri yoğunlaşıyor. Hayatlarıyla ilgili yeni kararlar almaya başlıyorlar. Yeni sözleşme fırsatları karşılarına gelebilir ve yakın çevrelerinden destek görebilirler. Ve Venüs'ün üç Nisan'daki İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte haritalarının yine önemli bir alanı olan beşinci evi hareketleniyor. Nisan, Mayıs, Haziran Venüs hep İkizler'de olacağı için yeni bir aşka yelken açabilirler. Yaratıcılıklarını çok iyi bir şekilde kullanabilirler. Çocuk yapma kararı alabilirler. Hobilerine vakit ayırabilirler. Ancak Venüs geri harekette olacağı için Mayıs'ın yaklaşık olarak ortalarından Haziran'ın sonlarına kadar tüm bu saydığım konularla ilgili şu anda doğru adımları atmaları gerekiyor. Aksi takdirde Mayıs ayında aşk hayatlarında işler ters gitmeye başlayabilir. Çok dengeli, gerçekçi hareket etmeleri gerekiyor. Ve Mars ay boyunca kovaların üzerinde büyük bir enerjileri var. Son derece aktif olma arzuları var, dominant olma arzuları var, girişimde bulunmayı istiyorlar. Ancak bunu doğru yönetemezlerse bu aynı zamanda saldırganlık ve öfkeye de dönüşebilir. Bu yüzden bu enerjilerini doğru işlere kanalize etmelerinde büyük bir fayda var. Ve yirmi üç Nisan'da Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Ee, Kovaların dördüncü evini aktive ediyor. Ev, emlak, arsa konuları ve anne babalarından gelen destek konusunda daha şanslı olmaya başlayacaklar. Ve geliyoruz son burcumuz olan Balık burcuna. Geçen sefer bana sitem etmişler. Balık burcu kısa kaldı diye, haklılar. Bazen sona kaldığı için farkında olmadan ben daha kısa kesebiliyorum. Haklısınız, o yüzden söz verdim. Bu sefer tam olması gerektiği gibi anlatacağım size balıkları. Balık ve yükselen balık olanlar bakalım Nisan ayında ne yapıyorlar? Bir kere Merkür'ün on bir Nisan'la yirmi yedi Nisan arasında Koç burcundan geçişi haritalarının ikinci evini aktive etmeye başlıyor.
Bu ne demek diye düşündüğümüz zaman para alanları aktive oluyor. Para konularıyla ilgili daha etkin karar alabilirler. Özellikle de yatırım yapmakla ilgili kararlar alabilirler ve yeni para kazanma kaynakları bulabilirler kendilerine. Ve Venüs üç Nisan'da İkizler Burcu'na geçiyor ve aylar boyunca burada kalacak. Mayıs ve Haziran ayında retro harekette olacak, yani geri harekette olacak. Burada Venüs'ün bu İkizler Burcu'ndan geçişi, balıkların ve özellikle yükselen balıkların haritasına baktığımız zaman haritalarının dördüncü evini aktive etmeye başlıyor. Nisan ayında anne babalarından destek görebilirler. Ev içinde kendilerini mutlu edecek aktiviteler içerisinde olabilirler. Hobilerine de vakit ayırabilirler evdeyken. Ee, ve de e, miras konularıyla ilgili olumlu gelişmeler yaşayabilirler. Ancak Mayıs'ın ortalarından Haziran'ın sonlarına kadar bu durum tersine dönebilir. Yani ev, emlak, arsa konularıyla ilgili e, doğru hareket edemeyebilirler ve anne babalarıyla olan ilişkilerinde de bazı yanlış anlaşılmalar devreye girebilir. Aile içi yalan ve dedikodu rüzgarları da esebilir Mayıs ve Haziran aylarında. Ve de Mars'ın ay boyunca Kova burcunda oluşu balıkların on ikinci evini etkiliyor. Özellikle bilinç dışı korkularıyla yüzleşmek, onlardan arınmak için harika bir süreçteler. Ev içerisinde spiritüel çalışmalar yapabilirler, yoga gibi, meditasyon gibi çalışmalar yapabilirler. Ve yirmi üç Nisan'daki Boğa burcundaki yeni ayın etkilerine baktığımız zaman onları üçüncü evden etkiliyor. Yepyeni kararlar, sözleşmeler hayatlarına akmaya başlayabilir. Evet, burçların sonuna geldik. Bu büyük sosyal deneyin içerisindeyken çektim ben bu seferki yorumları. Neden bir sosyal deney diyorum? Çünkü aslında farkında olarak ya da olmayarak hepimiz yedi milyar insan olağanüstü bir sosyal deney yaşıyoruz. Evlerimizdeyiz şu anda, ben bu videoyu çekerken de tek başımayım, inzivadayım. Yani ne yapıyoruz aslında? Dev bir sosyal deneyimi, deneyi deneyimliyoruz. Yani kendimizle baş başa kalmak, kendimizi yeniden keşfetmek, kendi içimizdeki dengeyi yeniden bulmakla ilgili olağanüstü bir süreçten geçerken çektim bu videoyu. Umarım bu sürecin sonunda da hepimiz için bütünün hayrına gelişmeler olur. Bunu umut ediyorum. YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hep dediğim gibi siz abone oldukça ben de daha çok motive oluyorum. Ve okumayanlar için kitabımın ikinci baskısı çıktı arkadaşlar. Merak edenler çok vardı, bana soranlar ne zaman çıkacak diye. Çıkmış durumda, internet üzerinden satışı başladı.
Okuyabilirsiniz. Okuduktan sonra da bana geri bildirimde bulunursanız çok sevinirim. Hatta soru da sorabilirsiniz bana kitapla ilgili. Ee, ve de canlı yayınlarıma da devam edeceğim. Sosyal medya üzerinden sizlere aynı zamanda canlı yayınların videolarını da yükleyeceğim. Bazı sürprizlerim olacak Nisan ayında da, belki Mayıs ayında da. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.